Herkese merhaba. Info Yatırım'ın Spotify kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Çağlar Toros. Sizlere bu hafta piyasalarda neler oldu ve önümüzdeki hafta olmasını beklediğimiz beklentileri anlatmaya çalışacağım. Bu hafta itibariyle Borsa İstanbul BIST Endeksinde risk iştahı fazlasıyla yüksekti. CDS'lerin son 3 yılın en düşük seviyelerine gerilemesi, sonrası bankacılık sektöründe artan risk iştahı genele yayılan bir yukarı yönlü hareketi beraberinde getirdi. Bankacılık sektörü geçtiğimiz işlem gününde 360 puan değer kazanmışken bugün ise %5'lik bir ortalama yukarı yönlü harekette devam etti. Rasyonelite çerçevesi içerisinde atılan adımlar para ve maliye politikalarıyla birleştiği zaman burada bu durumun rakamlara sirayet etmesi hiç şüphesiz CDS'ler tarafında da geri çekilmenin devamını getirdi diyebilirim. CDS'lerin geri gelmesiyle birlikte kamu ve sektörün dış borçlanma maliyetleri azalırken döviz girişinin artıyor olması ekonomilerdeki dış borç ödemelerini de rahatlatabilir diye düşünüyorum. Ayrıca artan döviz girişi de dezenflasyon sürecini hızlandırabilir. Tüm bu gelişmeler ışığında yabancı yatırımcıların kısmi hisse senetlerine, aslında kısmi bir hisse senedi piyasalarına olan girişler bankalar ve holdinglerde yoğunlaştı diyebilirim. Borsa İstanbul tarafında teknik olarak baktığımız zaman tepelerin birleşmesiyle oluşan bir trend hareketi var. Burada da aslında 10.000 seviyesinin üstünde tutunmamızın en önemli sebebi biraz önce de belirttiğim gibi tepelerin birleşmesiyle, Ekim ayından bu yana tepelerin birleşmesiyle oluşan trend hareketi. Önümüzdeki hafta biraz daha temkinli olunabilir. Çünkü bir kar realizasyonu ya da bir volatilite tarafının yüksek olması da beklenebilir. Neden? Çünkü hızlı bir yukarı yönlü hareketler tarafında biraz daha sağlıklı kar realizasyonları ileriye dönük projeksiyonlarda Borsa İstanbul tarafının daha sağlam adımlarla yukarı yönlü gidişini hızlandırabilir diye düşünüyorum. Önümüzdeki hafta piyasalar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararına odaklanacak. Perşembe günü beklentimiz politika faizinin %50 ile sabit kalması yönünde. Son 2 ayda enflasyonun aylık bazda piyasa beklentilerinin altında kalması Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da faizi sabit tutma konusunda elini güçlendirebilir diye düşünüyorum. Daha önce Şubat ayı enflasyon verisinin aylık bazda beklentilerin üstünde gelmesi sonrasında 500 baz puanlık bir faiz artırımı yapmıştı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Fakat buradaki 500 baz puanlık faiz artırımından ziyade Kasım ve Aralık aylarında karar metninde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz artırımlarının sonuna geldiğine dair bir mesaj vermesinden sonra rasyonelite çerçevesi içerisinde bir adım olduğu düşünülerek yabancı yatırımcı ilgisi de daha da fazla artmıştı. O yüzden Yabancı yatırımcıların da Türkiye ekonomisine olan güveninin artması aslında Borsa İstanbul tarafının da ileriye dönük projeksiyonlarda daha sağlam adımlarla yukarı yönlü gitmesine sebep olabilir diye düşünüyorum. Zaten hisse dips işlemlerine de bakıldığı zaman yabancı yatırımcılar biraz da borçlanma araçları piyasalarında yoğunlaşmış durumdalar. Belki de ileriye dönük projeksiyonlarda swap kanallarının biraz daha rahatlatılması durumu da Türkiye'ye olan kaynak akışını daha da fazla hızlandırabilir. Bu da döviz rezervleri tarafındaki yukarı yönlü harekette ileriye dönük projeksiyonlar adına Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın elini de daha da fazla güçlendirebilir diye düşünüyorum. 2024 yılının ikinci enflasyon raporu sunumunda Merkez Bankası tahminini %36'dan %38'e çıkartmıştı. Sıkı para politikasının da aslında devam edebileceğine dair bir beklenti var. Çünkü hala enflasyon tarafı kontrol altına alınabilmiş değil. Enflasyon kontrol altına alınana kadar sıkı para politikası adımları devam etmesi beklentisiyle birlikte Merkez Bankası'ndan da bu ay için bir faiz değişikliği öngörmüyoruz. Önümüzdeki hafta ayrıca FOMC tutanakları yayınlanacak. Eylül ayında artık Fed'in bir faiz indirim döngüsüne girmesi bekleniyor. Çünkü istihdam piyasaları tarafında bir geri çekilme emareleri var. Bu da aslında enflasyon tarafına da yansıyor ki yıllık bazda enflasyon %3,5'tan %4'e geriledi. Bundan kaynaklı olarak Eylül ayında bir faiz indirim beklentileri de anketler tarafında yoğunlaşmış durumda. FOMC tutanaklarında verilebilecek bir güvercin tonunda mesaj ya da ileriye dönük projeksiyonlar adına gerek Fed Başkanı Powell gerekse de Fed eyalet üyelerinin yapabileceği bir faiz indirimine ilişkin ya da büyüme odaklı stratejiye ilişkin detaylar global tarafta da risk iştahını arttırabilir. Benim sizlere bu haftalık aktaracaklarım bu kadar. Dediğim gibi kar realizasyonları ile birlikte önümüzdeki hafta Borsa İstanbul tarafında yüksek volatilite görülebilir diye düşünüyorum. Çünkü sert yukarı yönlü giden bir Borsa İstanbul BIST endeksi vardı. İki tane de halka arz olacak. Tabii ki burada yatırım sayısının da artmasıyla birlikte para çıkışları da aslında biraz daha halka arzlara, para girişleri biraz daha halka arzlara gelmişken endeks kağıtlarından biraz daha çıkışlar hızlanabilir diye düşünüyorum. Ama Borsa İstanbul tarafında yukarı yönlü hareketin daha sağlam adımlarla olabilmesi için de sağlıklı kar realizasyonları bazı dönemlerde oluyor ve bunun da aslında gerekliliği geçtiğimiz dönemlerde de fazlasıyla fiyatlamalarda yansımıştı. Fiyatlamalar arasında dahil olmuştu. Borsa İstanbul tarafında o 9900 seviyesinin üstünde kaldığımız sürece kısa vadeli 10.800 seviyesi hedef haline gelebilir. Geri çekilmelerde de 9900 seviyesi yakından takip edilmeli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. İyi kazançlar. Önümüzdeki hafta tekrardan görüşmek üzere.